Evet abi, ilk videoma hoş geldiniz. Devam. Kaçın baba araya.
So for Schalke, it certainly was a good performance and result in the last match against Borussia Mönchengladbach.
Kaç. Oynayacağım. Kaç işte. Kaç babacığım. Al işte anasını satayım, attığımız yere bak. Devam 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 devam.
What do you expect this time, Stuart?
Devam. Oyna ortadayım. Oyna ortadayım. Gel bana. Gel, attım bunu.
Well, can he give them the advantage?
Vurdu. Kalecinin panteri de bize geldi anasını satayım.
Goalkeeping of the highest order.
Neyse.
Well, he's got to be pleased with that save.
Üzülme lan.
It's absolutely magnificent.
Yap ortanı babacığım. Yap abicim. Hop. Güm. Kaleci gibi.
Oh, a very fine header, but it wouldn't go in for him.
Anane şimdi. İki tane net gol kaçırdık. Şimdi bir kere gelirler gol olur anasını satayım.
The cross is on.
Kapat abi. Kapat. Prese bastım abi. Bir ayak koyun Allah aşkına ya. Çevirdi. Dikkat lan.
Cutting the ball back.
Lan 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 lan. Oh.
Well, from that position, that's useful play.
Bir türlü gol olmadı arkadaş ya. İçerideyim abi. İçerideyim. Yap Sezer'e.
Fine cross into the middle.
Lan bir kere de boş geçme be kardeşim.
Could still be dangerous.
Ver. Ver, yerden oynadım. Tamam. Kim kaçtı? Dön bana geri. Dön bana geri. Attım bunu.
Can they forge ahead?
Attım bunu. Ayağını.
No!
Sol kanadımız niye bu kadar boş abi? Yani adamlar oradan geldi. Bak tekrar oradan geliyorlar. Al yine aynı adam.
Moving the ball nicely, but can they forge ahead?
Yine aynı adam attı bu sefer. Kesin attı. Oha adamım benim.
Oh, his eyes lit. Can he take them on and beat them?
Biraz da sağdan denemek geldi herhalde. Bizim sağ taraf da boş yalnız ya. Allah'ım geçtiği yere bak. Of. Aslanım kaleci be. Ya yemin ediyorum var ya.
Can they forge ahead?
Seviyorum seni. Schalke'yi şampiyon yapacağız. Hala bir tek gol yok ya. Hadi oğlum hadi.
Chances on.
Hadi vurdu.
Oh, tremendous work from the keeper to avert the danger.
Ben en iyisi bu kariyeri sonlandırayım ya. Olmayacak böyle. Kanatlardan gelemedik.
Ron Schallenberg.
Ortadan deneyelim. Gel. Gel oyna bana. Oyna bana. Oyna bana.
Mutusami.
Oyna bana. Heh. Çok daha iyisini yaptı. Hocam offside yok. Hocam offside yok. Ver pasını. Ver pasını vur.
And they might forge ahead. And there it is, the breakthrough.
Yes. İşte Sezer. İşte budur kardeşim. Köşeye vurdu, attı golünü ya.
That will do nicely.
Yapıyor bu soru. Hop. Haha kardeşim benim. İşte bu kadar. Nihayet sonunda tek bir gol atabildik abi.
And the ball moving again.
Devam. Ben bu takımdan çok şey bekliyorum.
What sort of response will we see from them now?
Bu sene biz şampiyon olacağız. Devam. Aldım. Aldım. Kaç kanka.
Might work out.
Oynadım ona. Hadi oğlum. Hadi oğlum benim. Hadi oğlum.
The game has been turned on its head.
Güm. Yavrum benim ya. İşte Schalke budur abi.
They have never...
Devam. Allah'tan kalecimiz iyi, yoksa bizim savunmada var ya tek bir halt bile beklemiyorum.
Well, this should be a really absorbing Bundesliga match coming up on E A T V.
Bir de tabii forvette kendim varım. Devam. Bas oğlum. Bas. Akarım oradan.
It's Schalke versus Bochum.
Beni kimse durduramaz oradan. Hadi oğlum. Hadi oğlum, attım bunu.
Oh, can he finish it here, Derek?
Hadi oğlum.
A goal!
Aslanım benim ya. üç sıfır oldu.
That's two for him today.
Biraz kolay oldu bu maç sanki.
They simply can't.
Kolay geçen maçın ardından üç sıfır kazandık.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
iki gol bir asist, gayet iyiydik. Ama hedefimiz tabii ki önce Schalke'yi şampiyon yapmak.
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
Kendimizi düşünmüyoruz.
We saw good individual performances.
Kendimizi sezon sonundan sonra düşüneceğiz.
We saw an attack that was always...
Ligde durum bu abi. Bakalım. Devam edeceğiz.